Merhabalar, İmren SAYGILI YILMAZ ben. 2013 yılında Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İstatistik Bölümünden mezun oldum. Çift anadal programıyla kabul edildiğim matematik bölümünden de 2014 yılında mezun oldum. Son olarak da 2019 yılında yüksek lisansımı tamamladım İstatistik Anabilim dalında. Uzun bir eğitim hayatı geçirdim Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde ve şu anda yaklaşık bir senedir Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda istatistikçi olarak görev yapmaktayım. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi her geçen gün değişiyor ve gelişiyor ve sosyal imkanlarıyla, eğitim anlayışıyla her geçen gün yeni bir hal alıyor. Gerçekten uzun bir eğitim hayatım olduğu için bunu söyleyebiliyorum. Gözlemliyorum çünkü bunu. Ve her şeyden önemlisi artık binalardan çok sıkıldığımız bir zamanda kocaman yemyeşil bir kampüsle sizleri bekleyen bir yer. Benim için bu üniversite bir aileyi ifade ediyor. Çünkü ben artık yaklaşık 10 senedir o ailenin bir parçasıyım. Ve böyle olmasından da mutluluk duyuyorum gerçekten. Pandemi bittiğinde pijamalarınızı giyip gece sinemasına gittiğinizde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Teşekkür ederim.